Bulunmak üzere Katar'da son durum olarak da ekranlarınıza yansıtıyoruz. Erdoğan ve Katar Emiri El Sani ikili anlaşmalara imza törenine katılıyor. Erdoğan Doha'da Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Sani tarafından resmi törenle karşılandı. Ardından iki lider baş başa görüşmeye geçti. Şu anda da görüşmelerden görüntüler ekranlarınıza yansıyor Kaha'dan, Katar'dan. Görüşmede ikili ilişkiler ve bölgesel gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinde mevcut işbirliğinin arttırılması için de adımlar atılıyor. Şu sıralarda bu işbirliğini güçlendirecek anlaşmalara da imza atıldığını söyleyelim. Görüntüler Katar'dan geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la e, görüşmeler sırasındaki ayrıntıları getiriyoruz ekranlarınıza. Bir kez daha tekrar edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi törenlerde, resmi temaslarda bulunmak üzere Katar'da olduğunu belirtelim. Erdoğan ve Katar Emiri El Sani ikili anlaşmalara imza törenine katılıyor. Erdoğan Doha'da Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Sani tarafından resmi törenle karşılandı. Ardından iki liderin baş başa görüşmeler yaptığını da söyleyelim. Görüşmede tabii masada olan sıcak başlıklar vardı. O sıcak başlıklarda ikili ilişkiler, bölgesel gelişmeler, o görüşmeler konusunda da görüş alışverişinde bulunuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinde mevcut işbirliğinin arttırılması için de adımlar atılıyor. Şu anda da o görüntüler Katar'dan ekranlarınıza yansıyor. İşte biz bu tabloyu okurken bir yandan da şunu söylememiz gerekiyor. İşbirliği söylemiştik. Masada işbirliği olduğunu belirtmiştik. Şimdi bu işbirliğini daha da güçlendirilecek anlaşmalara imza atılacağını belirtelim. Şu anda bu görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı'na da bir ziyaret gerçekleştireceğini söyleyelim. Ee, tören sırasında, tören sonrasında baş başa görüşmeler yapıldı. İşte bu görüşmeler sonrasında masadaki o görüş alışverişi ve uzlaşılan maddeler metne yansıdı. Şimdi o metne yansıyan başlıklar da e, anlaşma olarak imza töreninde e, masada olacak. Erdoğan ziyareti kapsamında Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite toplantısının yedincisini de gerçekleştirecek. Toplantının ikili ilişkilerin ele alınmasının yanı sıra çeşitli anlaşmaların da imzalanması öngörülüyor dedik ki bu anlaşmalar az sonra imzalanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve görüntüler ekranlarınıza yansıyor. El Sani ile birlikte resmi törenle karşılanmıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Katar'da ve e, ikili görüşmelerin yapıldığını söyleyelim. Anlaşmalar masada, masadaki başlıklarda ikili görüşmenin ardından uzlaşılan başlıklar konusunda da anlaşmalar şu anda önüne geldiğini belirtelim. Ee, Katar'daki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programını Rasih Turanoğlu izliyor. Rasih, biz anlatıyoruz. Önemli temasların yapıldığını söyledik. İkili ilişkilerde, ikili görüşmelerdeki başlıkların şimdi masaya imza olarak geldiğini belirttik. Ayrıntılarda neler var? Doha'dan bize neler aktaracaksın?
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani'nin davetlisi olarak dün gelmişti Katar'ın başkenti Doha'ya ve bugün resmi temaslar başladı. Saat on birde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani tarafından resmi törenle karşılandı. Ardından iki lider baş başa bir görüşme gerçekleştirdi ve bu görüşmenin ardından da imzalar atıldı. on beş farklı imza atıldı, on beş farklı anlaşma imzalandı ve bu kapsamda ilgili bakanlar, İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı gibi bakanlıklar ve yine Katar'ın ilgili bakanlıkları arasında anlaşmalar imzalandı ve bu on beş farklı anlaşmanın imzasının ardından, imza töreninin ardından şu anda da resmi öğle yemeği programına geçildi ve burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani resmi öğle yemeği yiyecekler ve bu programın ardından da Türk-Katar Müşterek Kuvvetler Komutanlığı'na bir ziyaret gerçekleştirecek ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani orada yetkililerden bilgi alacak. Ardından da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'ye, Ankara'ya dönmesini bekliyoruz diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Rasih bize gelişmeleri aktardı. Şimdi Katar'dan görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Biz de devam edelim o görüntüler üzerine. Şunu bir kez daha altını çizelim. İkili görüşmelerin gerçekleştiğini belirtelim. İki ülke arasındaki ilişkiler, bölgesel gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. İşte bu toplantının ardından on beş farklı anlaşma gerçekleştirildi. Her iki ülkenin de bakanları bu anlaşmalarda hazır bulundu. İlgili bakanlıklar arasında gerçekleştiğini belirtelim. Tabii bu görüşmelerin ardından resmi öğle yemeğinin de e, hayata geçirileceğini belirtelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Doha'da, Katar'da e, önemli gelişmeler olduğunu belirtelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi temaslarda bulunmak üzere Katar'a gitmişti. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed e, El Sani tarafından resmi törenle karşılandı. İki ülkenin milli marşları da çalındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tören kıtasını selamladı. Ardından iki lider baş başa görüşmeye geçti. İkili görüşmenin ardından Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite toplantısının yedincisinin de gerçekleştirildiğini söyleyelim. Toplantıda Türkiye-Katar ilişkileri tüm boyutlarıyla ele alındı. Komite toplantısının ardından da şu anda ekranlarınıza yansıyor. Çeşitli anlaşmalar imzalandı. Çeşitli anlaşmaları biraz açalım isterseniz. on beş farklı alanda anlaşma imzalandığını söyleyelim. Her iki ülkenin bakanları da şu anda da zaten ekranlarınıza yansıyor. Her iki ülkenin bakanları da bu on beş farklı anlaşmanın imzalanma töreninde de bir arada olduklarını belirtelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmi öğle yemeği sonrasında da E, yine temasları devam edecek. Doha temasları kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı'na bir ziyaret de gerçekleştireceğini söyleyelim. Ekranlarınıza geliyor. on beş farklı anlaşma olduğunu belirttik. on beş farklı anlaşma çerçevesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve e, Katar Emiri bir arada, e, bir aradalar ve tabii ilgili bakanlar, her iki ülkenin ilgili bakanları da bu anlaşmaları imzalıyor. Turizmden sağlığa kadar birçok başlıkta, on beş başlıkta e, anlaşmaların imzalandığını belirtelim. Bu arada anlaşmalar imzalanırken bir yanda da Katar Emiri ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması da ekranlarınıza yansıyor. Onlar da şu anda o sohbetlerini gerçekleştiriyorlar. on beş farklı anlaşma e, ilgili bakanlıklar, iki ülkenin bakanlıkları tarafından imzalanırken Cumhurbaşkanı'nın Doha'daki temaslarının bitmediğini belirtelim. Cumhurbaşkanı Türk Birleşik Arap e, Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı'na da bir ziyaret gerçekleştirecek. Sonra da yurda dönmesini bekliyoruz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi temaslarda bulunmak üzere dün gitmişti Katar'a. Erdoğan ve Katar Emiri ikili anlaşmalar anlaşma törenine katılıyor. on beş anlaşmanın imzalandığını söyleyelim. Erdoğan Doha'da Katar Emiri El Sani tarafından resmi törenle karşılandı. Şu anda da e, ikili görüşmeler ve anlaşmalarla birlikte e, hem e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hem de Katar Emiri'nin sohbet ettiğini de görüyoruz. Tercüman eşliğinde ekranlarınıza da yansıyor şu anda o görüntüler. Bir yandan da tabii iki bakanın, iki, iki ülkenin bakanlarının da farklı farklı alanlarda anlaşmaları imzalamaları da yine ekranlarınıza yansıyor. on beş farklı anlaşma imzalandığını söyleyelim. Ee, sıcak bir görüşmede iki lider baş başa görüşmeye geçti. Bu görüşmelerde iki liderin baş başa görüşmesinde de ikili ilişkiler ve bölgesel tüm gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunduğunu söyleyelim. Bu da önemli bir başlık ki bu görüşmenin ardından on beş e, anlaşmanın da imzalandığını belirtelim. Şu anda da halen o anlaşmaların imzalandığını görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Katar Emiri birlikteler. Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaretinde mevcut işbirliğinin arttırılması için adımlar, daha da ileri adımlar atılacağını söylemişti. İşte bu daha da ileri adımlar içinde bundan sonra çeşitli anlaşmaların imzalanacağını da belirtmişti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün gitmeden önce, Katar hareketinden önce. İşte bu anlaşmalarda on beş farklı alanda oldu. on beş farklı alanda sıcak başlıklar olduğunu belirtelim. Bu anlaşmalarda tek tek bakanlar tarafından imzalanıyor ve işbirliğini güçlendirmek amacıyla da işte bu anlaşmalara imza atıldığını belirtelim. Ekranlarınıza yansıyor görüşmelerden detaylar, ayrıntılar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın programı e, bitmedi. Resmi öğle yemeği gerçekleştiriliyor. Resmi öğle yemeğinin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı'na da bir ziyaret gerçekleştireceğini belirtelim. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Katar'a gitmeden önce zaten mesajlarını vermişti. İki ülke arasındaki işbirliğinin olduğunu ama bu işbirliğinin daha da geliştirileceğini belirtmişti. Bunun anlaşmalarla taçlandırılacağını belirtmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Katar Emiri bugün ikili bir görüş, görüşme gerçekleştirdi. Baş başa bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede ikili ilişkiler, bölgesel gelişmeler masada olan en sıcak başlıklar arasındaydı. İki ülke bu sıcak başlıklar konusunda görüş alışverişinde bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyaretinden sonra da bu mevcut işbirliğinin artırılması için de adımlar atılıyor. Şu anda da ekranlarınıza yansıyor. on beş farklı alanda on beş sıcak başlığa imza atıldığını belirtelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Katar Emiri'nin o anlaşmalarına dair görüntüleri getirdik ekranlarınıza diyelim. Ve bugünlük bizden bu kadar. Öğle ana haberin sonuna geldik. Aslı Noyan'a bırakıyoruz nöbeti. Yarın saatler on üçü gösterdiğinde öğle ana haberde görüşmek üzere efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Diyelim ki alışverişe gittiniz, kartı evde unuttunuz. Garanti B B V A Mobil'le tüm banka postlarından Q R'la ödeme yapabilirsiniz. Tüm A T M'lerden Q R'la para çekebilirsiniz. Başka banka hesaplarına da Q R'la kolayca para transferi yapabilir, Q R kodu paylaşarak para alabilirsiniz. Ortak Q R, Garanti B B V A'da.
Garanti B B V A.
Performansa önem verenlerin tercihi. Aytemiz Optimum.
Cengiz, B T C Türk'le Bitcoin alıp satmak ne kadar kolay?
Kolayca Bitcoin al sat, kolayca Bitcoin
İşte bu kadar kolay. Siz de B T C Türk uygulamasını indirip üye olun. Kolayca Bitcoin alıp satmaya başlayın.
Darbelere dayanıklı ve hızlı kuruyan Türkiye'nin zemin boyası Z B S, şimdi Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargoyla Z B S market nokta com'da.
Busenaz, B T C Türk'le Bitcoin alıp satmak ne kadar kolay?
Kolayca Bitcoin al sat, kolayca Bitcoin
İşte bu kadar kolay.
Siz de B T C Türk uygulamasını indirip üye olun. Kolayca Bitcoin alıp satmaya başlayın.
B T C Türk'te al sat.
Gelenek.